Trakeada mukosiliyer klirens vardır, terminal bronşiollerde sonlanır. Parietal hücre hem H C L hem de intrinsik faktör salgılar. Kollagen tip I kemikte, tip iki kıkırdakta, tip dört bazal membranda bulunur. Ganglion spirale kokleanın, ganglion vestibulare denge organının afferent liflerini içerir. Hemikollateral ganglion kolonun distalini innerve eder. Mikrotübüller mitoz ipliklerinde görev alır, bozulursa mitoz durur. Nernst denklemi tek bir iyonun denge potansiyelini hesaplar. Kreatin kinaz hücre hasarında erken yükselir, C K M B kalpte önemlidir. D N A polimeraz üç prokaryotta esas replikasyon enzimidir. D N A polimeraz I R N A primeri uzaklaştırır. Apoenzim, kofaktör holoenzim. Koenzim organik, kofaktör inorganik yapıdadır. Asetilkolin N M N'de nikotinik reseptöre bağlanır. Glukagon G S üzerinden adenilat siklazı aktive eder. Aldolaz B fruktoz metabolizmasında görev alır, eksikliğinde herediter fruktoz intoleransı olur. Süperoksit dismutaz süperoksiti hidrojen perokside çevirir. Glutatyon peroksidaz hidrojen peroksidi suya çevirir. Oksidatif fosforilasyonda sitokrom C mitokondride elektron taşır. Glikojen fosforilaz glikojeni glukoza çevirir, eksikliği McArdle hastalığına yol açar. Pentoz fosfat yolu N A D P üretir. N A D P nötrofillerde R O S üretiminde kullanılır. Paratiroid hormon osteoblast üzerinden RANKL aracılığıyla osteoklastı aktive eder. İmmunoglobulin G plasentayı geçebilen tek antikordur. Toll-like reseptörler patojen tanıyan doğal bağışıklık reseptörleridir. C D dört I T hücreler M H C iki ile antijen tanır. C D sekiz I T hücreler M H C I ile antijen tanır. Histamin H bir reseptörü damar geçirgenliğini artırır. H iki ise mide asit sekresyonunu artırır. Mekano, termo ve nosiseptörler serbest sinir uçlarıdır. Talamus duyu sinyallerinin kortekse geçiş merkezidir, olfaktör hariç. Somatomotor korteks Brodmann alanı dörttür. Somatosensoriyel korteks Brodmann alanları bir, iki, üçtür. Laktat, anaerobik glikoliz sonucu piruvattan oluşur. Laktik asidozda anyon açığı artar. B on iki vitamini metilmalonik asit ve homosistein düzeylerini artırır. B bir vitamini eksikliğinde Wernicke-Korsakoff sendromu gelişir. K vitamini karaciğerde iki, yedi, dokuz, X faktörlerinin gama karboksilasyonunu sağlar. Retikülin lifler tip üç kollajenden oluşur. Bazal lamina tip dört kollajen ve laminin içerir. Peroksizom çok uzun zincirli yağ asitlerini parçalar. Mitokondride üre döngüsü, T C A döngüsü ve beta oksidasyon gerçekleşir. Glukokinaz sadece karaciğer ve pankreasta bulunur. Heksokinaz düşük K M, glukokinaz yüksek K M'ye sahiptir. Glikoz altı fosfataz sadece karaciğer ve böbrekte bulunur. Karnosin kas dokusunda serbest radikalleri tamponlar. Anyon açığı, N A K, C L, H C O üç. Hücre dışı sıvının en önemli katyonu sodyumdur. Potasyum hücre içi sıvının başlıca katyonudur. Doku makrofajları karaciğerde Kupffer, beyinde mikroglia, akciğerde alveoler makrofajdır. Mast hücrelerinden salınan histamin, I G aracılığıyla degranülasyon sonucu salınır. I L iki T hücre proliferasyonunu uyarır. I L dört B hücreden I G üretimini artırır. I L altı akut faz proteinlerini uyarır, ateşi artırır. T N F ile kaşeksiye neden olur, sepsiste rol oynar. İnterferon alfa antiviral yanıtı güçlendirir. M H C sınıf I tüm nükleuslu hücrelerde bulunur. M H C sınıf iki sadece antijen sunan hücrelerde bulunur. Rekürren laringeal sinir ses tellerini innerve eder, hasarı ses kısıklığı yapar. Radyal sinir hasarında bilek düşmesi görülür. Median sinir hasarı başparmak karşılaştırma kaybına yol açar. Ulnar sinir hasarı pençe el ile karakterizedir. Asetilkolinesteraz inhibitörleri sinaptik boşlukta asetilkolin süresini uzatır. Tirozin tiroid hormonları, dopamin, adrenalin ve melanin sentezinde kullanılır. Fenilketonüride fenilalanin hidroksilaz eksiktir, mental retardasyon görülür. Kollajen sentezi için C vitamini gereklidir. Eksikliğinde skorbut gelişir. Lizin ve prolin hidroksilasyonu endoplazmik retikulumda olur. Histon proteinleri D N A'nın etrafını sarar, nükleozomları oluşturur. Topomerazlar D N A süperkoilingini giderir, antibiyotik hedefidir. Okazaki fragmentleri lagging strand üzerinde yer alır. Timin dimerleri ultraviyole ışınları ile oluşur, nükleotid eksizyon onarımı ile tamir edilir. Alfa helix yapısında hidrojen bağları bulunur. Protezomlar ubiquitinlenmiş proteinleri parçalar. Endoplazmik retikulumda protein katlanması ve posttranslasyonel modifikasyon gerçekleşir. Golgi aygıtı protein glikozilasyonu ve paketlenmesinden sorumludur. Mitozda metafazda kromozomlar ekvatoral düzlemde dizilir. Apoptozda kaspazlar görev alır. Mikrofilamentler aktin ve miyozinden oluşur, hücre hareketinde rol oynar. Mezodermden kas, kemik, kan, böbrek ve genital organlar gelişir. Ektoderm sinir sistemi ve cilt yapılarını oluşturur. Endoderm gastrointestinal sistemin iç yüzeyi ve solunum epiteli kökenlidir. Hücre membranında fosfatidilkolin en sık bulunan fosfolipidir. Siklik A M P adenilat siklazla üretilir, P K A'yı aktive eder. Fosfolipaz C, P I P iki'yi D A C ve I P üç E ayırır. I P üç endoplazmik retikulumdan kalsiyum salınımını sağlar. Protein kinaz C D A C ve kalsiyum ile aktive olur. Desmosomlar hücreler arası bağlantıyı sağlar, keratin içerir. Hemidesmosomlar hücreyi bazal laminaya bağlar. N A K pompası her A T P harcayarak üç N A dışarı, iki K içeri taşır. Refrakter dönem N A kanal inaktivasyonu ile ilgilidir. Eş potansiyel zar potansiyeli K difüzyonu ile oluşur. Aksonal iletişim hızını miyelin ve çap artırır. Ranvier düğümleri saltatorik iletiyi sağlar.
Astrositler potasyum tamponlar, kanabeyin bariyerine katkıda bulunur. Oligodendrositler M S S'de miyelin üretir. Bir oligodendrosit birçok aksona miyelin sağlar. Şan hücreleri P S S'de miyelin üretir. Bir hücre bir aksona miyelin yapar. Ependim hücreleri beyin ventriküllerini döşer, B O S yapımında rol oynar. Mikroglia M S'nin fagositik hücresidir. Kanabeyin bariyerinde endotel, bazal membran ve astrosit uçları yer alır. Kraniyal sinirlerin tümü motor ve veya duyu lifleri içerir. Saf motor olan tek sinir ne? Aksessorius'tur. İşitme siniri ne? Vestibulokokleris sekiz olup koşula ve denge organlarından gelir. Dopamin substantia nigra ve ventral tegmental alanda sentezlenir. Serotonin raphe çekirdeklerinde sentezlenir. Noradrenalin locus coeruleus'ta sentezlenir. GABA inhibitör, glutamat eksitatör nörotransmitterdir. N M D A reseptörü glutamata duyarlıdır, kalsiyum geçirir. Parkinson hastalığında dopamin azalır, bradikinezi ve tremor gelişir. Alzheimer'da özellikle kortikal asetilkolin azalır. Miastenia gravis'te nikotinik reseptöre karşı antikor oluşur. Botulinum toksini asetilkolin salınımını inhibe eder, paraliziye neden olur. Kas kasılması için kalsiyumun troponin C'ye bağlanması gerekir. Kas gevşemesi için sarkoplazmik retikuluma kalsiyum geri pompalanır. Kalp kası hücreleri interkalar disklerle birbirine bağlanır. Tip bir kas lifleri yavaş kasılır, mitokondriden zengindir, dayanıklıdır. Tip iki kas lifleri hızlı kasılır, anaerobik metabolizma kullanır. Kemik mineralizasyonu için kalsiyum ve fosfat gereklidir. Osteoblast kemik yapar, osteoklast kemik yıkar. P T H osteoklastları dolaylı olarak aktive eder. D vitamini kalsiyum emilimini artırır. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü olur. Demir emilimi duodenumda, B on iki emilimi terminal ileumda gerçekleşir. Folik asit eksikliği megaloblastik anemiye yol açar. Biyotin karboksilaz enzimlerinin kofaktörüdür. Biyotin eksikliğinde dermatit, alopesi ve nörolojik belirtiler görülür. Çinko birçok enzimde kofaktördür. Eksikliği yara iyileşmesini bozar. Kalsitonin kalsiyum seviyesini düşürür, osteoklast aktivitesini baskılar. P T H kalsiyumu artırır, fosfatı azaltır. Alfa hücreler glukagon, beta hücreler insülin, delta hücreler somatostatin salgılar. İnsülin glut dört üzerinden glukoz alımını artırır, kas ve yağ dokusunda. Glut iki glukozu bidirectional taşır, karaciğer, pankreas, böbrek, bağırsak. Cushing sendromunda kortizol artar, hiperglisemi ve hipertansiyon olur. Addison hastalığında kortizol ve aldosteron eksiktir, hiponatremi ve hiperkalemi görülür. Grave hastalığında T S H reseptörlerine karşı antikor vardır, hipertiroidi yapar. Hashimoto tiroiditinde antitiroglobulin ve anti-L P O antikorları pozitif olur. T üç, T dörtten daha aktiftir. Çoğu T dört, periferde T üçe çevrilir. Gonadotropin salgılatıcı hormon, G N R H, pulsatil salındığında F S H ve L H'yi uyarır. Prolaktin dopaminle inhibe edilir, artışı galaktoreye neden olur. A D H su geri emilimini artırır, V iki reseptörü üzerinden etki eder. Oksitosin uterus kontraksiyonu ve süt ejeksiyonunu sağlar. Melatonin epifiz bezinden salınır, uyku uyanıklık ritmini düzenler. Kolesterolden ilk steroid hormon sentezi pregnenolondur. Kortizol proteolizi artırır, glukonogenezi destekler, antiinflamatuvardır. Aldosteron distal tübüllerden sodyum geri emilimini artırır. Testosteron Leydig hücrelerinden, inhibin Sertoli hücrelerinden salınır. F S H spermatogenezi, L H testosteron üretimini uyarır. Estrojen granüloza hücrelerinden, progesteron korpus luteum'dan salınır. Ovülasyon öncesi L H piki görülür. Menstrüel siklusta foliküler faz östrojen, luteal faz progesteron ağırlıklıdır. Menopozda F S H artar, östrojen düşer. Osteoporozda kemik kütlesi azalır, biyokimya genelde normaldir. RANKL, osteoklast aktivitesini artırır, osteoprotegrin bunun inhibitörüdür. Sülfatlı glikozaminoglikanlar bağ dokusunda yer alır, örneğin kondroitin sülfat. Kollajen tip I, kemik, tendon, cilt, tip iki, kıkırdak, tip üç, damar duvarı, tip dört, bazal membran. Elastin çapraz bağlarla esnekliğini kazanır, akciğer ve damar duvarında bulunur. Marfan sendromu fibrillin gen mutasyonudur, elastik doku bozukluğu yapar. Ehlers-Danlos sendromu kollajen sentez bozukluğudur, hipermobilite görülür. Hem sistolik hem diastolik kan basıncı en çok arteriollerde düşer. Kapillerlerde yüzey alanı fazla, akım hızı düşüktür, difüzyon için uygundur. No endotelden salınır, vazodilatasyon yapar. Angiotensin iki arteriyolleri konstrikte eder, aldosteronu artırır. Renin juxtaglomerular hücrelerden salınır, angiotensinojeni keser. Plazma proteinleri onkotik basıncı sağlar, özellikle albümin etkilidir. Plazma osmolaritesini en çok sodyum belirler. Total vücut suyu ağırlığın yaklaşık yüzde altmışıdır, bir üç ekstraseller, iki üç intrasellülerdir. Hematokrit, eritrosit hacminin total kana oranıdır. Eritropoietin böbrekten salınır, kemik iliğinde eritrosit üretimini uyarır. Demir transferrin ile taşınır, ferritin ile depolanır. Vitamin B on iki eksikliğinde megaloblastik anemi ve nörolojik bulgular görülür. Hem sentezi mitokondri ve sitozolde gerçekleşir. İlk basamak A L A sentazdır. Kurşun zehirlenmesi hem sentezinde A L A dehidratazı inhibe eder. Hem yıkımında biliverdin ve bilirubin oluşur. Bilirubin karaciğerde konjüge edilir. Karaciğer konjüge bilirubini safraya atar, ince bağırsakta ürobilinoj oluşur. Koagülasyon kaskadında faktör yedi ekstrinsik, sekiz ve dokuz intrinsik yoldadır. Protrombin zamanı ekstrinsik yolu, A P T intrinsik yolu değerlendirir. Trombosit adezyonu von Willebrand faktörü ile olur. Trombin fibrinojeni fibrine çevirir. Plazmin fibrin pıhtısını yıkar, fibrinoliz. Heparin antitrombin üç üzerinden etki eder. Varfarin K vitamini antagonistidir. Faktör iki, yedi, dokuz, iki inhibe eder. Vitamin K eksikliğinde P T uzar. Kemik iliğinde en sık görülen beyaz hücre nötrofildir. Eozinofiller parazit ve alerjik yanıtla ilişkilidir.
Makrofajlar monositlerin dokuya geçmesiyle oluşur. Histamin mast hücrelerinden salınır, vazodilatasyon ve damar geçirgenliğini artırır. Kompleman sistemi C üç B ile opsonizasyon, C beş A ile kemotaksi yapar. İmmünoglobulin G plasentadan geçebilir, uzun süreli koruma sağlar. İmmünoglobulin A mukozalarda bulunur, sekresyonlarla atılır. İmmünoglobulin E alerjik yanıt ve parazitlerde etkindir. İmmünoglobulin M ilk yanıtta salgılanır, pentamer yapıdadır. T lenfositler timusta olgunlaşır, C D dört helper, C D sekiz sitotoksiktir. M H C C tüm çekirdekli hücrelerde bulunur, C D sekiz hücreleri aktive eder. M H C C antijen sunan hücrelerde bulunur, C D dört hücreleri aktive eder. I L iki T hücre çoğalmasını, I L dört B hücre farklılaşmasını sağlar. I L bir ateşi başlatan majör endojen pirojendir. T N F ile inflamasyonu artırır, sepsiste rol alır. N K hücreleri M H C C ifadesi düşük hücreleri öldürür. Hücre içi bakterilere karşı en etkili yanıt hücresel immünitedir. Granülomlarda makrofajlar ve T hücreleri yer alır. B lenfositler kemik iliğinde olgunlaşır, antikor üretir. Apoptoz D N A parçalanması ile karakterizedir, inflamasyon oluşturmaz. Nekroz hücre şişmesiyle başlar, iltihabi yanıtla seyreder. Kazeöz nekroz tüberkülozda tipiktir. Koagülasyon nekrozu iskemiye bağlı organ hasarında görülür, kalp, böbrek. Yağ nekrozu travma sonrası pankreasta görülür. Metaplazi reversiblir, bir hücre tipinin başka hücreye dönüşmesidir. Displazi prekanseröz değişikliktir, bazal membranı aşmaz. Anaplazi diferansiyasyon kaybıdır, tümörlerde görülür. Protoonkogenler kontrolsüz büyümeye neden olabilecek genlerdir. P elli üç tümör baskılayıcı gendir, apoptozu uyarır. R B geni retinoblastomda mutasyona uğrar, hücre döngüsü kontrolünü kaybeder. Telomeraz aktivitesi kanser hücrelerinde artmıştır. İnvazyon için tümör hücresi matriks metalloproteinazları kullanır. Tümör anjiyogenezi V E G F ile sağlanır. Benign tümörler yavaş büyür, kapsüllüdür, metastaz yapmaz. Malign tümörler düzensiz, infiltratif büyür, metastaz yapabilir. Karsinom epitelyal kökenli, sarkom mezenkimal kökenlidir. Lenf yoluyla en sık metastaz yapanlar karsinomlardır. Hematolojik yolla en sık metastaz yapanlar sarkomlardır. Aneuploid hücreler sayıca normal olmayan kromozom taşır. Mitotik indeks artışı malignitenin göstergesidir. Cachexia sitokinlere, özellikle T N F'le bağlı gelişir. Paraneoplastik sendromlar tümörle ilişkili ancak tümör lokal etkisi dışında gelişen bulgulardır. Aflatoksin B bir karaciğer kanseri riskini artırır. Sigara skuamöz hücreli karsinom, mesane kanseri riskini artırır. Asbest akciğer ve mezotelyoma ile ilişkilidir. H P V tip on altı ve on sekiz serviks kanserine neden olur. E B V, nazofarengeal karsinom ve Burkitt lenfoma ile ilişkilidir. Pylori gastrik malt lenfoma ile ilişkilidir. E T L V bir adult T hücreli lösemi ve lenfomaya yol açabilir. İmmün yetmezlik malignite riskini artırır. Onkofetal antijenlerden A F P hepatoselüler kanser, C E A kolorektal kanser belirtecidir. C D markerler hücre yüzey antijenleridir, özellikle lösemilerde kullanılır. Akut inflamasyonda nötrofil baskın, kronikte makrofaj ve lenfosit baskındır. Granülom kronik inflamasyonda görülür, epiteloid histiosit içerir. Langhans tipi dev hücre çekirdekleri periferde at nalı şeklinde dizilmiştir. Rejenerasyon mitotik kapasiteye sahip hücrelerle mümkündür. Fibrozis kollajen birikimiyle karakterizedir, kalıcı doku kaybı oluşturur. İyileşmede ilk gelen hücre nötrofil, ardından makrofaj ve fibroblast gelir. Transforming Growth Factor Beta, T G F, yara iyileşmesinde fibrogenezi uyarır. Angiogenez için V E G F, F G F önemlidir. Tip bir kollajen yara iyileşmesinin geç döneminde hakim olur. Tip üç kollajen erken fazla bulunur, sonra yerini tip bir'e bırakır. Tip I hipersensitivite I G aracılıdır. Mast hücre degranülasyonu olur, ör, anafilaksi. Tip iki hipersensitivite antikorla hücre yüzey antijenine karşıdır, ör, hemolitik anemi. Tip üç hipersensitivite immün kompleks aracılıdır, ör, S L E. Tip dört hipersensitivite T hücre aracılıdır, geç tiptir, ör, tüberkülin testi. Silede antinükleer antikor, ana pozitifliği yaygındır, antidsna özgüldür. Romatoid artritte antik antikoru yüksek özgüllüktedir. Hashimoto tiroiditinde anti-L E T P O, antitiroid peroksidaz antikoru pozitiftir. Grave hastalığında T S H reseptörüne karşı uyarıcı antikor bulunur. Myasthenia gravis'te asetilkolin reseptörüne karşı antikor gelişir. Goodpasture sendromunda antiglomerüler bazal membran antikoru pozitiftir. DiGeorge sendromu timus aplazisine bağlı T hücre eksikliği yapar. Bruton agammaglobulinemi B T K gen mutasyonuyla I G üretilemez. Selektif I G A eksikliği en sık primer immün yetmezliktir. Kronik granülomatöz hastalıkta N A D P oksidaz eksiktir. Nötrofil fonksiyon bozukluğu olur. AIDS'te C D dört T lenfosit sayısı azalır. H I V virüsü C C R beş veya C X C R dört koreseptörleri ile hücreye girer. Apoptotik yolda kaspazlar aktive olur. Hücre içi enzimatik yıkım gerçekleşir. Serbest oksijen radikalleri hücre zarına, proteinlere ve D N A'ya hasar verir. İzokromozom kromozomun kolunun kaybolup diğer kolun kopyalanmasıdır. Mozaiklik, aynı bireyde genetik olarak farklı hücre hatlarının bulunmasıdır. Triploidi altmış dokuz kromozomludur. Nondisjunction veya dispermi sonucu gelişebilir. Down sendromu, trizomi yirmi bir, mental retardasyon ve A V septal defekt ile seyreder. Klinefelter sendromu, kırk yedi, X X Y, testiküler atrofi, uzun boy ve jinekomasti ile karakterizedir. Turner sendromu, kırk beş, X sıfır, kısa boy ve boyun, streak over ile karakterizedir. Fragile X sendromu C G G trinükleotit tekrar mutasyonudur, yüz dismorfisi ve mental retardasyon yapar. Marfan sendromu F B N bir gen mutasyonudur, aort dilatasyonu ve lens dislokasyonu yapar. Neoplazi gelişiminde ilk olay genetik mutasyonlardır, çoğu somatiktir.
F A S gen ürünü apoptoz için reseptör görevi görür. Er stresinde katlanmamış proteinler hücreyi apoptoza götürür. Endoplazmik retikulumda protein sentezi ve katlanması gerçekleşir. Golgi aygıtı proteinlerin post-translasyonel modifikasyonunu yapar. Lizosom hidrolitik enzim içerir, hücre içi sindirim yapar. Peroksizom uzun zincirli yağ asitlerinin oksidasyonunu sağlar. Mitokondri sitoplazmada çift zarlı, enerji üretim merkezidir. A T P üretimi oksidatif fosforilasyon ile mitokondride gerçekleşir. N A C pompası her döngüde üç N A dışarı, iki K içeri taşır. Hücre iskeleti mikrofilament, aktin, mikrotübül ve ara filamentlerden oluşur. Kinesin mikrotübül boyunca anterograd, dinein retrograd taşımada görev alır. Tight junction hücreler arası geçişi engeller, zonula occludens olarak da bilinir. Desmozom hücre hücre yapışmasını sağlar. Hemidesmozom hücre bazal lamina bağlantısını kurar. Kollajen sentezi için C vitamini gereklidir. Tip bir kollajen kemik, tendon ve deri gibi sert dokularda bulunur. Tip iki kollajen hayalin ve elastik kıkırdakta bulunur. Tip üç kollajen retiküler lifleri oluşturur, granülasyon dokusunda yer alır. Tip dört kollajen bazal membranın ana bileşenidir. Elastin kısıtlı esneyebilen bir proteindir. Fibrillin ile birlikte çalışır. Fibrillin mutasyonu Marfan sendromuna yol açar. Kartagener sendromu silya hareket bozukluğu ile karakterizedir. Nükleus zarında porlar vardır. R N A ve protein alışverişi buradan olur. Heterokromatin yoğun ve inaktiftir. Ökromatin gevşek ve aktiftir. Nükleolus ribozomal R N A, R N A sentezinin gerçekleştiği yerdir. Ribozomlar protein sentezinden sorumlu yapılar olup M R N A'yı okur. Serbest ribozomlar sitozolik proteinleri sentezler, bağlı ribozomlar membran ve salgı proteinlerini. Transkripsiyon D N A'dan m R N A sentezidir. R N A polimeraz ile olur. Translasyon m R N A'dan protein sentezidir. Ribozomda gerçekleşir. D N A polimeraz üç prokaryotlarda ana replikasyon enzimidir. Helikaz D N A sarmalını açar, topoizomeraz süperkoilingi önler. Ligaz D N A zincir uçlarını birleştirir, ör, Okazaki fragmentleri. D N A replikasyonu yarım korunumlu, semikonservative bir süreçtir. m R N A eklenen beş kap yapısı translasyon başlatılması için gereklidir. m R N'ın üç ucuna polia kuyruğu eklenir, stabilite sağlar. İntronlar m R N A'dan çıkarılır, egzonlar birleştirilir, splicing. Tırna antikodon bölgesiyle m R N A üzerindeki kodonu tanır. Aminoasit tırna sentetaz enzimi tırnaya doğru aminoasidi bağlar. Genetik kod üçlü, triplet ve çoğunlukla dejenere, bir aminoasidi birden fazla kodon kodlayabilir. Start kodonu A U G'dur, metiyonin kodlar. Stop kodonları U A A, U A G, U G A'dır. Epigenetik değişiklikler, metilasyon, asetilasyon, D N A dizisini değiştirmez. D N A metilasyonu gen ifadesini baskılar. Histon asetilasyonu gen ekspresyonunu artırır. P elli üç tümör baskılayıcıdır.
Hücre siklusunu G bir S geçişinde durdurur. R B proteini E iki F transkripsiyon faktörünü inhibe ederek hücre siklusunu kontrol eder. Kiklin D, C D K dört kompleksi G bir fazında aktiftir. Apoptozda hücre küçülür, D N A fragmente olur, inflamasyon gelişmez. Nekrozda hücre şişer, membran bütünlüğü bozulur, inflamasyon gelişir. Hiperplazi hücre sayısında artıştır, fizyolojik veya patolojik olabilir. Hipertrofi hücre hacminde artıştır, ör, kas dokusunda. Atrofi hücre hacmi ve sayısında azalma ile karakterizedir. Metaplazi bir hücre tipinin başka bir hücre tipine dönüşmesidir. Ör, sigara içimiyle respiratuvar epitelin yassı epitelyuma dönüşmesi. Displazi hücrelerde atipi ve düzensiz büyüme demektir. Kanser öncülüdür. Nekrozun koagülatif tipi genellikle iskemide görülür. Likefaktif nekroz beyin hasarında tipiktir. Kazeöz nekroz T B enfeksiyonlarında görülür. Hem koagülatif hem likefaktif özellik taşır. Fibrinoid nekroz bağ dokusu ve damarlarda görülür. Ör, pan. Yağ nekrozu akut pankreatitte görülür, sabunlaşma olur. İskemik reperfüzyon hasarı R O S, reaktif oksijen türleri, artışı ile ilişkilidir. Amiloid beta Alzheimer hastalığında birikir. Anadolu Ajansı amiloidi kronik inflamasyonda birikir, sekonder amiloidoz. Al tipi amiloid plazma hücre displazilerinde, ör, multiple miyelom, görülür. Sarkoidozda granülomlar nonlokazez özelliktedir. Hücresel adaptasyonlarda metaplazi genellikle geri dönüşlüdür. İnflamasyonun klasik belirtileri, kızarıklık, şişlik, ısı artışı, ağrı ve fonksiyon kaybı. Akut inflamasyonda ilk gelen hücre nötrofil lökosittir. Kronik inflamasyonda lenfosit ve makrofajlar baskındır. Histamin vazodilatasyon ve damar geçirgenliğini artırır. Prostaglandinler ağrı ve ateşten sorumludur. Lökotrienler damar geçirgenliğini artırır ve kemotaktiktir. I L bir ve T N F ile sistemik inflamasyon yanıtında rol alır. Komplement sisteminde C üç A ve C beş A anafilatoksindir. C beş A güçlü bir kemotaktik faktördür. Fibrinöz inflamasyon seröz zarları tutar. Pürülan inflamasyon irin içerir ve genellikle bakteriyeldir. Ulserasyon yüzeysel doku yıkımı ile karakterizedir. Granülomlar epitelioid histiositlerden oluşur. Granülomlarda çok çekirdekli dev hücreler bulunabilir. Langhans tipi dev hücreler T B granülomlarında tipiktir. Yara iyileşmesi inflamasyon, proliferasyon ve maturasyon fazlarından oluşur. İlk oluşan kollajen tipi tip üçtür, sonra tip bir kollagenle yer değiştirir. T G beta en önemli fibrogenik sitokindir. V E G F anjiyogenezde görev yapar. Keloid aşırı kollajen birikimidir, normal doku sınırlarını aşar. Vitamin C eksikliği kollajen sentezini bozar. Kortikosteroidler yara iyileşmesini geciktirir. Doku hipoksisi hücre hasarının en sık nedenidir. Reaktif oksijen türleri, süperoksit, hidroksil radikali, hidrojen peroksit, süperoksit dismutaz, katalaz ve glutatyon peroksidaz antioksidan enzimlerdir. Lipid peroksidasyonu hücre membranında hasara yol açar. Ferroptoz demir bağımlı, lipid peroksidasyonu ile ilişkili hücre ölümüdür. Hücre siklusunda en uzun faz G bir fazıdır. Mitoz hücre bölünmesinin M fazında gerçekleşir.
Hücre siklusunda D N A replikasyonu S fazında gerçekleşir. G iki fazı D N A hasarının kontrol edildiği kontrol noktasıdır. P elli üç proteini G bir S geçişini kontrol eder, hasarlı D N A'yı durdurur. R B proteini E iki F transkripsiyon faktörünü inhibe eder, hücre siklusunu yavaşlatır. Siklin D, C D K dört kompleksi G bir fazında aktiftir. Siklin E C D K iki kompleksi G birden S fazına geçişi başlatır. Apoptoz enerji gerektiren programlı hücre ölümüdür. Apoptozda hücre küçülür, D N A parçalanır, inflamasyon gelişmez. İntrinsik apoptoz yolunda mitokondri ve sitokrom C rol oynar. B C L iki antiapoptotik, B A V ve B A K proapoptotik proteinlerdir. Ekstrinsik apoptoz yolunda F A S A F A S ve T N F reseptörleri etkilidir. Kaspazlar apoptozun yürütücü enzimleridir. Nekrozda hücre şişer, membran bütünlüğü bozulur, inflamasyon olur. Koagülatif nekroz iskemik doku hasarında görülür. Likefaktif nekroz genellikle beyin dokusunda gelişir. Kazeöz nekroz T B enfeksiyonlarında tipiktir. Yağ nekrozu pankreatitte görülür, sabunlaşma gözlenir. Fibrinoid nekroz bağ dokusu ve damar duvarlarında olur. Seröz inflamasyon az hücreli, protein içeriği düşük sıvıyla karakterizedir. Kronik inflamasyon uzun süreli olup doku yıkımı ve fibrozisle sonuçlanabilir. Akut faz reaktanlarından C R P, E S R ile paralellik gösterir. Fibrinojen S C'yi artıran başlıca faktörlerdendir. Ferritin bir akut faz reaktanıdır, iltihapta artar. Albumin negatif akut faz reaktanıdır, iltihapta azalır. Hepcidin, inflamasyonda artar ve demir emilimini azaltır. Serum demiri inflamasyonda azalır. Transferrin satürasyonu inflamasyonda düşer. Lenfositopeni viral enfeksiyonların başlangıcında görülebilir. Monositoz genellikle kronik inflamasyonlarda ortaya çıkar. Ezinofili paraziter enfeksiyonlar ve alerjik durumlarda görülür. Bazofili en sık kronik miyeloid lösemide görülür. Kemik iliğinde granülositlerin çoğalması granülositoz olarak adlandırılır. Reaktif lenfositler viral enfeksiyonlarda görülür. L A P, lökosit alkalen fosfataz, reaktif lökositozda artar, C M L'de düşer. Hematopoietik kök hücre C D otuz dört pozitiftir. Plazma hücreleri antikor sentezleyen farklılaşmış B hücreleridir. İmmünglobulinler plazma hücrelerinde sentezlenir. I G plasentadan geçebilir, en uzun yarı ömürlü immünglobulindir. I G M ilk sentezlenen antikordur, pentamer yapıdadır. I G A mukozal yüzeylerde en bol bulunan immünglobulindir. I G alerjik yanıt ve paraziter enfeksiyonlarda rol alır. I G D'nin fonksiyonu tam bilinmemektedir, B hücresi yüzeyindedir. Komplement sistemi klasik, alternatif ve lektin yoluyla aktive olur. Klasik yol I G ve I G M ile aktive edilir. Alternatif yol patojen yüzeyi ile doğrudan aktive olabilir. Membran atak kompleksi C beş B dokuz kompleksidir. Anaflaktotoksinler damar geçirgenliğini artırır ve kemotaksisi tetikler. M H C sınıf I tüm çekirdekli hücrelerde bulunur. C D sekiz T hücrelerini aktive eder. M H C sınıf iki antijen sunan hücrelerde bulunur.
C D dört T hücrelerini aktive eder. T helper bir, T E bir hücreleri hücresel immün yanıttan sorumludur. T helper iki, T E iki hücreleri humoral immün yanıtı destekler. N K hücreleri M H C sınıf I ifadesi azalmış hücreleri tanır ve öldürür. Makrofajlar fagositoz ve antijen sunumundan sorumludur. Nötrofiller kısa ömürlüdür, akut inflamasyonda ilk rol alır. Ezinofiller major basic protein içerir, parazitleri öldürür. Bazofiller histamin içerir, alerjik yanıtta görev alır. Mast hücreleri dokuda bulunur, I G ile aktive olur. İnterferon alfa ve beta antiviral yanıtı destekler. İnterferon gamma makrofaj aktivasyonunu sağlar. I L iki T hücre proliferasyonunu uyarır. I L dört B hücreleri aktive eder, I G sentezini artırır. I L beş ezinofil aktivasyonunda rol oynar. I L altı akut faz reaktanlarını uyarır. I L on antiinflamatuvar sitokindir, immün yanıtı baskılar. T N F ile inflamasyonu başlatan başlıca sitokinlerdendir. T G beta immün yanıtı baskılar, fibrogenezi artırır. C D dört T hücreleri antijen sunan hücrelerden sinyal alır. C D sekiz T hücreleri enfekte hücreleri direkt öldürür. B hücreleri antijen tanıma ve antikor üretiminde rol alır. Plazma hücreleri antikor üretiminin son aşamasıdır. Lenf düğümlerinde germinal merkezler B hücre aktivitesinin olduğu alandır. Dalak kırmızı ve beyaz pulpa içerir, immün gözetim sağlar. Timus T hücre maturasyonunun gerçekleştiği organdır. Timus medullasında hassal cisimcikleri bulunur. Kemik iliği tüm kan hücrelerinin kaynağıdır. Pozitif seleksiyon timus korteksinde, negatif seleksiyon medullasında olur. A I R geni timik medullada otoimmün toleranstan sorumludur. Santral tolerans timus ve kemik iliğinde gelişir. Periferik tolerans anergi, supresyon ve apoptozla sağlanır. Regülatör T hücreler, Treg, immün yanıtı baskılar. F O L üç geni Treg hücre fonksiyonunda kritiktir. İmmün hafıza hücreleri sekonder yanıtta hızlı cevap verir. Opsonizasyon fagositozu kolaylaştırır. I G ve C üç B opsonin örnekleridir. Toll-like reseptörler, T L R, doğuştan bağışıklıkta patojen tanımada rol oynar. T L R dört lipopolisakkaridi, L P S, tanır. Akut faz reaktanları karaciğerde sentezlenir. Hipersensitivite tip I G ile mediatör salınımına bağlıdır. Alerjik reaksiyonlar. Tip iki hipersensitivite antikorla hücreye bağlanma sonucu gelişir, otoimmün hemolitik anemi. Tip üç hipersensitivite immün kompleks birikimi ile oluşur, S L E. Tip dört hipersensitivite T hücre aracılıdır, geç tiptir, tüberkülin testi. Anaflaksi hızlı gelişen sistemik tip I reaksiyondur. Serum hastalığı tip üç hipersensitiviteye örnektir. Kontakt dermatit tip dört hipersensitivite ile oluşur. Alerjik rinit tip I reaksiyona örnektir.